Adam kediler evin içine bakıyordur ya.
Abi bura yaşadığı bir yer değil, bura gurluk.
Burada da resmi var bak.
3 mü oldu? Vardır. Gel. Gel.
Gel.
İçeri gidiyorlar.
Onlar ha.
İçeri geçtiler abi.
Kaçıyor ya.
Odaya geçiyorlar. 3 tane oldu bak. Gel.
Gel. O nasıl acıkmış.
Tamam hepsini dökme. Hepsini dökme.
Gel. Bak korkuyor. Ona şöyle köşeye koyalım. Gel şurada bir kedi daha var. Çok korkuyor.
Acıkmışlar. Yani
Yaş mama falan var.
keşke evet yaş mama alsaydık olurdu.
Yaş mama. Bir de kaplı su getiriyor.
Nasıl acıkmış ya.
Çok acıkmıştı. Kaç gün açtı.
Mehmet artık seni şey yaparlar bunlar. Alışırlar sana. Seni beklerler her sefer.
Bunlar aslında kamyonla köye mi götürsek biz?
Gelmedi. Dök Muhammed hepsini ya. Yesinler.
Biz buraya arkadaşlarla 2-3 günde bir geliyoruz. Kedilere mama veriyoruz, suyunu veriyoruz. Amcamız rahatsızlandığı için biz burada kedileri yani sahiplendirmek istiyoruz. Yani çarşının mesafesi de bayağı bir uzak olduğu için kediler susuz, aç. Amcamız rahatsızlandı, şu anda yoğun bakımda. Hocalar zekat getirmeye gelmiş, fitre gibi. Ondan sonra amcamızı içeri giriyorlar evine. Amcamız yatakta yani baygın şekilde gibi, tam bilmiyorum. Ondan sonra amcamızı baygın şekilde gördükten sonra ambulansa telefon açıyorlar. Ambulans geliyor, amcamızı alıyor. Amcamız 5-6 gündür şu anda yoğun bakımda. Kedilerimiz şu anda yani aç, susuz. 2-3 günde bir arkadaşlarla gelmeye çalışıyoruz ama ilçe merkezi buraya bayağı uzak olduğu için fazla da gelemiyoruz. Kedilerimiz sahipsiz kaldı. Aç, susuz. Köy halkı var. Onlar da yardım ediyor. Yani kedilerimize bir sahip çıkalım. Yani ne bileyim sahiplendirmek istiyoruz kedilerimizi.
3 günde bir, 3-4 günde bir kere gelip kedilere mama getiriyoruz. Yaş mama, kuru mama olmak üzere. Uzak. Arabamızda olmadığı için hani gelebildiğimiz kadar geliyoruz arkadaşlarımla birlikte. Biz Ağlı merkezden geliyoruz buraya. Bizim burada yaşlı bir amcamız vardı. Kendisi tek başına yaşıyordu ve burada 30'a 40'a yakın sayıda kedisi vardı. Tek başına bakmaya çalışıyordu. Yaşlandığı için malum artık çalışmıyor da. Parası da artık ne kadar var, maddi durumunu bilemiyoruz. Kendi elinden geldiğince köylülerden aldığı yardımla birlikte kedilerine bakıyordu. Artık yediği bir şeyden mi dolayı neden bilmiyoruz. Kendisi şu an yoğun bakımda yatıyor. Köydeki hoca fitre getirmeye geldiği zaman fark etmiş. Ambulansla hastaneye kaldırmışlar. Biz de köyün gençleri olarak hayvanlara elimizden geldiğince bakmaya çalışıyoruz. İşte yine geldik, bugün de mama getirdik. Ama biz elimizden geldiğince yardım yapıyoruz ama elimizden de bu kadarı geliyor artık. Gerisini biraz daha büyük devlet işlerinden artık belediye başkanı, muhtar tarzı kişilerin yardım etmesi gerekiyor. Çünkü bizim elimizden artık başka bir şey gelmiyor yani. Kedilerin de artık sahiplendirilmeye ihtiyacı var. Çünkü burada köyün içinde hani çok fazla insan da yok, bakabilecek çok kişi de yok. Biz de elimizden geldiğince köyün gençleri olarak yardım etmeye çalışıyoruz. Hayvanlara sahip çıkmaya, bakmaya çalışıyoruz.
Abi bakılmıyor. Şubat ayından bugüne kadar 2 milyar 600 para gitti. 2 milyar 600. Aa benim güzelim benim. Gel. Gel benim güzelim benim. Ay benim güzel çiçeklerim benim. Gel. Benim. <laughs> Yaş yetmiş abi. Hop.
Şurada bir şey var galiba. Anam. Ay şu yavrulara bak. Şu yavrunun güzelliğine bak.
Tonton. Ne güzelim benim. Oy benim güzelim benim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel.